Merhaba arkadaşlar. Bugün de Erasmus öğrencilerini çok yakından ilgilendiren hibe konusunu konuşacağız. Videonun içerisinde ne kadar hibe alıyoruz, Avrupa'da yaşam nasıl, hibe bize yetiyor mu, üzerine para biriktiriyor muyuz, ailemizden alıyor muyuz ekstra, bunlardan bahsedeceğiz. Bu videoyu çekmek için burada bir ayımı doldurmayı bekledim. Çünkü size gerçek bilgiler, işte bir aylık alışverişimden sonra bana kalan para vesaire hepsini hesaplayarak size bu videoda gerçek bilgiler sunmayı hedefliyorum. Öncelikle ne kadar hibe alıyoruz? Erasmus için Avrupa'ya geldiğinizde burada 500 euro ile 300 euro arasında ülkelerin hibe fiyatları değişiyor. Biz şu anda Çek Cumhuriyeti'ndeyiz. Burada Avrupa'ya göre biraz daha Almanya gibi ülkelerden daha ekonomi biraz daha kötü olduğu için Almanya'ya göre hem de asgari ücret burada yaklaşık 550 euro civarında. Almanya'da bildiğim kadarıyla 1500 euro civarında. Bunları da göz önüne alarak Avrupa Birliği Ulusal Ajans bizim için aylık 300 euro hibe veriyor. Bunu da hesaplarken şöyle diyor. Siz bulunduğunuz gün sayısı boyunca orada hibe almaya hak kazandınız. Bir gününüz size 10 euro şeklinde ödeme yapılacaktır diyor. Ve kaç aylık gidiyorsanız, ne kadar süre eğitim alacaksınız. Mesela bizim programımız yaklaşık 5 aylık bir süreç. Hesaplıyor bütün hibeyi. 5 ayda kaç gün var? İşte bunu 10'la çarpıyor ve hibeyi bu şekilde hesabınıza yatırıyor. Aslında ilk önce okula göre değişiyor bu. Türkiye'deki okulların bazıları hibenin %70'ini yatırıyor. Bütün alacağınız hibenin %70'ini. Bazıları ise %80'ini yatırıyor. Bizim okulumuz %70'ini yatırmıştı. Bu da yaklaşık 980 euro civarında bir hibeye denk geliyor. Siz bunu toplu bir şekilde alıyorsunuz gelmeden önce. Daha gelmeden para hesabınıza yatmış oluyor. Ancak toplu bir şekilde yattığı için öğrenciler genelde şu gaflete düşüyor. Bu kadar param var. Rahat davranıyor ilk aylar. Sonraki aylar birazcık sıkışıyorlar ya da ailelerinden istemek durumunda kalıyorlar. Mutlaka eğer kısıtlı bir bütçeniz varsa mutlaka baştan aylara bölerek kaç ay kalacağınızı hesaplayarak hibenizi de o şekilde bölerseniz daha farkında olarak ilerleyebilirsiniz sürecin. Yoksa gerçekten çok fazla duyabilirsiniz etrafınıza. İşte ben 300 euro aylık ulusal ajanstan aldım. 300 euro da ailem gönderdi. İşte geçinebildim. Yani gerçekten bu 600 euro ile mi işte geçinebildim diyorsunuz? Yoksa iyi bir planlama yapmadığınız için mi bu para size yetmedi? Şimdi bunları konuşacağız. İlk başta başlayacak olursak 300 euronun burada kaç Çek kronuna denk geldiğini söyleyelim. Burada euro kullanılmıyor. Yani alışverişlerde euroyu kullanmıyoruz. Kendi para birimleri var. Çek kronu. 300 euro da aylık yaklaşık 7800 Çek kronuna denk geliyor. Söylemiştim, burada asgari ücret 550 euro civarında. Yani bir öğrenci Burada asgari ücretin yarısından fazla hibe alıyor. Şimdi bu gerçeği bir kabul edelim. Hani geçinemiyoruz deniyor ya, ona atıf yapmış oldum. Şimdi 300 euro 7800 CZK, Çek kronu yani. Bize nasıl yetiyor? Şöyle, hibemizin büyük bir miktarını yurt parası için ayırıyoruz. Burada yurtlar 2 kişilik ve 3 kişilik odalar şeklinde. Ben 3 kişilik odada kalıyorum. Günlüğü 118 CZK. Aylık da bana 3540 CZK yapıyor. Neredeyse hibemin yarısı buraya gidiyor. Euro olarak söylemem gerekirse yurda aylık yaklaşık 136 euro veriyorum. Benim odam 3 kişilik ama pandemiden dolayı çok fazla öğrenci olmadığı için odalarda genelde tek kişi, 2 kişi şeklinde kalınıyor. Benim odamda şu anda 2 kişi kalıyoruz. Buradaki başka odanın fiyatını da söyleyeyim. Hani olur da buradan rezervasyon yaptıramadınız. Hani 2 kişilik odadan rezervasyon yaptıracaksınız. O zaman fiyat ne oluyor? O zaman da günlüğü 140 kron. 140 kronda 30 günde 4200 CZK yapıyor. Yani o da yaklaşık 161 euroya denk geliyor. Yani şöyle baktığımız zaman evet, biz gerçekten hibemizin yarısını kalacak yere veriyoruz. Kalacak yere verdiğimiz bu para bizim neleri karşılıyorlar? Suyu, elektriği, interneti biz bu şekilde halletmiş oluyoruz. Yani hibemizin yarısını suya, internete ve kalacak yere vermiş oluyoruz. Aynı zamanda merak edenler olabilir. Yurtlarımızda çamaşır makinesi de var. Bunu da ücretsiz bir şekilde kullanıyoruz. Ancak elektrik süpürgesi gibi aletleri haftada bir kullandığınız zaman 10 krona kullanabiliyorsunuz. Şimdi nerede kaldık? Ben şimdi kendi hesabımdan bahsedeceğim birazcık. 136 euroyu yurt için verdim. Geriye ne kadar kaldı? 164 euro bana kaldı. Bu da yaklaşık 4265 Çek kronu yapıyor. Peki bu nasıl bir harcama yapıyorum? Şimdi haftalık benim harcamam ortalama 250 CZK tutuyor. Alışveriş için harcadığım para, yani markete gidip bir hafta içerisinde yiyeceklerimi haftalık alıyorum genelde alışverişi, 250 CZK tutuyor. Ama herkesin yeme şeyi aynı değildir ve muhtemelen ben kendimi diğer insanlardan daha az yediğimi düşündüğüm için yani normal bir insanın tüketebileceği ortalama 400 CZK'dır haftalık. 400 CZK 4 haftada size ne kadar yapar? 1600 CZK yapar. Ne kadarımız kalmıştır? 4265 CZK. Bundan sonrasını neden CZK ile anlatıyorum? Çünkü siz oranın para birimini kullandığınız için artık hani elinizde yurt parasını verdikten sonra kalan parayı siz burada çevirerek harcıyorsunuz. O zaman hesabını da buna göre yapmalısınız ki daha kolay işin içinden çıkabilirsiniz. Ama euro olarak da söyleyeceğim. Şimdi 4265 CZK'm vardı. 1600 CZK'mı burada harcadım. Yiyecek alışverişimi harcadım. Toplamda 265 CZK'm kaldı. Türk lirasıyla ne kadar cebime para kalıyor? 977 lira cebime kalıyor. Artık 977 liram varsa bu parayla da seyahat edebilirsiniz. Farklı şehirleri görmeye gidebilirsiniz. Farklı ülkeleri görmeye gidebilirsiniz. Ya da üzerine almak istediğiniz Apple Watch almak istiyorsunuzdur. İşte 2-3 aylık paranızı biriktirerek yaklaşık 1000 lira gibi bir para artıyor size ve bunu biriktirerek yapabilirsiniz. Belirtmem gerekiyor belki. Ben içki ve sigara kullanmıyorum. Yani alkole para vermediğim için sadece yiyecek alışverişi de aslında gördüğünüz gibi o kadar da çok fazla tutmuyor. 400 CZK haftalık dedim. Bu da yaklaşık euro olarak 15 euro. Evet, 15 euro, bir dakika düşününce gerçekten 15 euro. Haftalık sizin alışverişiniz oluyor. Geriye de çok çok aylıkta 60 euro yapıyor. O zaman da geriye çok fazla paranız kalıyor. Yaklaşık 100 euronuz cebinizde kalıyor. Artık o 100 euroya da gezersiniz, farklı ülkeler görürsünüz, biriktirirsiniz. Dediğim gibi bu tamamen size kalmış bir şey. Gördüğünüz gibi buraya gelmeden önce işte Erasmus yapanların hikayelerini dinlediğiniz zaman çoğu öğrenci size ailemden de yardım aldım, hibe yetmez kesinlikle, Avrupa çok pahalı bir yer gibi sözleri çok da fazla dikkat almamanızı tavsiye ederim açıkçası. Ben buraya 27 yaşımda geldiğim için zaten hali hazırda ailemden destek almıyordum. Bu yüzden de buraya gelirken de böyle bir desteğin olmayacağını bilerek geldim. Ama dediğim gibi hiç gerek yok, üstüne ben para biriktiriyorum. Muhtemelen buradan dönerken de parayla dönmüş olacağım. Siz de gelirken bunları düşünürsünüz. Söylediğim şeyleri hesaplayabilirsiniz. Kendi gideceğiniz ülke içinde kalacak yerinizi, işte oranın alışverişinin nasıl olduğunu. Daha sonrasında da bütçenizi ayarlayıp korkmadan işte aldığım hibe bana yetebilir. Kesinlikle ailemden almam gerekmiyor. Çünkü herkesin fırsatı yok. Bu bir gerçek. Yani Türkiye'de yaşıyoruz. 300 euro götüreyim hibeden, 300 euro da ailem versin deyince 300 euro Türkiye'de aileleri düşündüğümüz zaman yaklaşık, yani buraya geldiniz 9, belki buradayken euro 10 olacak. Aileniz size aylık 3 milyar gönderecek mi? Her aile bunu gönderemez. Sırf maddiyat yüzünden de Erasmus'tan asla vazgeçmeyin. Dediğim gibi paranız yeter, üstüne para biriktirebilirsiniz. Bu tamamen sizinle alakalı bir şey. Kesinlikle aile, kesinlikle hibe yetmiyor kelimesini kabul etmeyin. Hibe yetiyor, üstüne de para artıyor arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Görüşmek üzere.